Herkese merhabalar. Sorumuz hız ve renk yayınlarından bir hatırlatmayla başlayalım. Kosinüs iki x ifadesinin iki kos kare x eksi bir, sinüs iki x ifadesinin iki tane sinüs x kosinüs x olduğunu biz biliyoruz. Bakın yukarıdaki ifadeyi ben kosinüsün yarım açı formülüne benzetebilmek için eksi dört parantezine alıyorum. Eksi dört parantezine alırsam iki tane kos kare kırk eksi bir elde ederim. Aşağıdaki ifadeyi birbirini doksan dereceye tamamlayan açıların sinüsü kosinüsüne eşitti. O yüzden kosinüs yetmişi de sinüs yirmi derece şeklinde yazıyorum. Bakın şuradaki ifademiz aslında buradaki ifadeye çok benzedi. O zaman burası kırk derece olduğu için biz bunun yerine kosinüs seksen yazabiliriz. Kosinüs seksenin yerine de yine doksan dereceye tamamladığı için sinüs on derece yazıyorum. Bölü dedim. Bakın şu paydadaki ifadeyi de iki çarpı bundan da bir tane iki gelecek. Yine sinüsün yarım açısını uyguluyorum. Sinüs on çarpı kosinüs on şeklinde yazabilirim. Sinüs onlar birbirini götürürse şu eksi dört ile buradaki ifadelerimize sadeleşirse eksi bir bölü kosinüs on şeklinde bulurum. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Beğenip yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.